Edinilen bilgiye göre kasten yaralama ve yağma suçlamasıyla sevk edildiği mahkemece tutuklanan F K isimli şahsın yakalanmadan önce içinde uyuşturucu madde bulunan bir çantayı başka bir şahsa verdiği bilgisine ulaşıldı. Tosya İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışma neticesinde şahsın çantayı A T K ile N Ü'ye teslim ettiği belirlendi. Ekiplerce yapılan operasyonda ele geçirilen çantada bin sekiz yüz yetmiş altı adet sentetik ecza hapı, bir nokta dokuz gram metamfetamin, iki yüz elli üç nokta seksen iki gram kannabinoid, on nokta yirmi yedi gram kokain ve bir adet uyuşturucu içiminde kullanılmak üzere düzenek ele geçirildi. Gözaltına alınan A T K ile N Ü de tutuklandı. Olayla ilgili F K, A T K ve N Ü hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçlarından dava açıldı. Açılan davanın karar duruşması Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmada son kez kendisini savunan tutuklu sanık F K, benim kesinlikle şantaj ya da yağma ile ilgili bir alakam yoktur. Üzerinde yapılan aramada kesinlikle uyuşturucu madde çıkmadı. Aracımda yapılan aramada ise kutu içinde uyuşturucu madde bulundu. Bunu da aracıma A T K'nın koyduğu açıkça ortaya çıkmıştır. Çantanın üzerinde çıkan parmak izleri de yaklaşık on beş gün ben N Ü'nün evinde kalmamdan dolayıdır. Ben cezaevine girdikten sonra hısımlarımın tarafından bana komplo kurulmuştur. A T K mahkemede olayın üzerime kalması için çantaya uyuşturucu kendisinin koyduğunu söylemiştir. Benim bununla bir alakam yoktur. N Ü bu dosyadan tahliye oldu. Tahliye olduktan bir ay sonra N Ü tekrar uyuşturucu maddeyle yakalanıp yeniden tutuklandı. Benim bu olayla ilgili hiçbir bilgim alakam yoktur. Ben cezaevindeydim. on yedi aydır haksız şekilde tutukluyum. Hiçbir uyuşturucuda parmak izim yok. Bana komplo kurulmuştur. Benim hiçbir suçum yoktur. Üzerime atılan hiçbir suçlamayı kesinlikle kabul etmiyorum dedi. Suç tarihinde başka bir suçtan tutuklu olduğunu söyleyen F K, on yedi aydır tutukluyum. Eşim çok mağdur. İntihar girişiminde bulundu. Çocuklarımla görüşemiyorum. VİCDANINIZA sığınıyorum. Bu nedenle beraatimi ve tahliyemi istiyorum diye konuştu. Diğer tutuklu sanık A T K ise komploya kurban gittiğini belirterek beraatini talep etti. Başka bir suçtan tutuklu bulunan N Ü de F K gibi ben de komploya kurban gittim. Kim kime çantasını verdi bilmiyorum. A T K bana F K'nın çantası diye getirdi. Çünkü F K'nın kız arkadaşı bende kalıyordu. Nişanlısı benim evimde kalırken F K'yı birkaç kere misafir ettim. A T K bana çantayı getirdi, F K'nın çantası dedi. Ancak sonradan öğrendim ki Okan isimli bir şahsın tuzağıymış. Bunu da tahliye olduktan sonra öğrendim. Ben F K'nın çantası olduğunu bilmiyordum. Ama A T K nişanlısı sizde kaldığı için çantada sizde kalsın dedi. Ben cezaevinden tahliye olunca eve geldim. Evde çanta vardı. Evdeki çantanın içerisinde kıyafetlerle uyuşturucu etkisi olan hapların olduğunu gördüm. F K dışarıda birkaç kez uyuşturucu kullanınca görmüştüm. Kendim de kullanıyorum. Bu yüzden hapların sıkıntılı bir madde olduğunu biliyorum. Ben de evde misafirlerim olduğu için çantadan da birisi bir şey almasın diye bağ evine koydum. Beraatimi ve tahliyemi istiyorum şeklinde konuştu. Sanık avukatlarında dinleyen mahkeme heyeti tutuklu sanık F K'yı on altı yıl altı ay hapis cezasıyla otuz üç bin T L adli para cezasına, diğer tutuklu sanık A T K ile tutuksuz yargılanan N Ü'de altı yıl on ay on beşer gün hapis cezasıyla on üç bin yedi yüz kırk T L adli para cezasına çarptırdı.